E örnek uzayında iki olay A ve B olmak üzere A'nın olasılığı üç bölü beş, B'nin olmama olasılığı bir bölü iki ve A birleşim B'nin olasılığı yedi bölü on olduğuna göre A kesişim B'nin olmama olasılığı değilinin olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle birleşimin olasılığı P A birleşim B, A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi kesişimin olasılığıydı. Soruda bize birleşimin olasılığı yedi bölü on verilmiş. Öyleyse P A birleşim B yerine yedi bölü on yazdık. A'nın olasılığı üç bölü beş verilmiş. P A yerine üç bölü beş yazdık. B'nin olmama olasılığı bir bölü iki verilmiş. Öyleyse olma olasılığı birden olmama olasılığını çıkartacak olursak, yani bir bölü iki, bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki bulunur B'nin olma olasılığı. Eksi kesişimin olasılığı, onu da arıyoruz zaten. Paydaları onda eşitleyecek olursak eğer burayı iki ile burayı beş ile genişletelim. A kesişim B'nin olasılığını eşitliğin sol tarafına atarsak A kesişim B'nin olasılığı eşittir. Sağ tarafta paylar eşitlendiğinde iki kere üç altı artı beş kere bir beş ve yedi bölü onu eşitliğin sağ tarafına attığımızda eksi olarak geçecek. Eksi yedi bölü onu elde ederiz. Öyleyse A kesişim B'nin olasılığı altı artı beş on bir eksi yedi dört bölü on yani iki bölü beş bulunur. Bizim aradığımız ise A kesişim B'nin olmama olasılığı. Biliyorsunuz olma olasılığını biliyorsak birden çıkartırsak olmama olasılığını bulabiliriz. Olma olasılığı iki bölü beş. birden iki bölü beşi çıkarttığımızda payda eşitlersek beş kere bir beş, beş eksi iki, üç bölü beş bulunur işlemin sonucu. Yani cevap C seçeneğidir. O merkezli atış tahtasına atış yapan atıcı kesinlikle tahtayı vuruyor. Yani bu tablo içerisindeki herhangi bir noktayı rahatlıkla vurabiliyor. Atıcının B bölgesini vurma ihtimali, yani bu bölgeyi vurma ihtimali, A bölgesini vurma ihtimalinin dört katıdır. Tabii ki baktığım zaman buradaki açılara burası doksan derece. A'ya ait bir açı var ve B'ye ait bir açı var. Açısı büyük olanın vurulma ihtimali daha çoktur. Öyleyse vurulma ihtimaliyle Bölgenin açısı merkez açı doğru orantılıdır. B bölgesini vurma ihtimali A bölgesini vurma ihtimali dört katıysa A bölgesinin açısı alfa ise B bölgesinin açısı bunun dört katı dört alfa olur. Büyük açılı yerin vurulma ihtimali daha yüksektir. Yani doğru orantılıdır. O yüzden alfa ve dört alfa yazdık. Buna göre atıcının A bölgesini vurma ihtimali, affedersiniz, yüzde kaçtır? Şimdi baktığımız zaman buranın tamamı üç yüz altmış derece. dört alfa alfa daha beş alfa. Şuraya yazalım. Artı doksan derece eşittir tamamı olan üç yüz altmış derece. Buradan beş alfa üç yüz altmış eksi doksandan iki yüz yetmiş. Her iki tarafı beşe bölecek olursak alfa beş kere beş yirmi beş, yirmide dört defa elli dört derece bulunur. Öyleyse A bölgesini vurma ihtimali, A bölgesinin açısı, merkez açısı elli dört derece bölü tüm durum, yani örnek uzayımız kaç derece? üç yüz altmış derece. A olayı elli dört derece, örnek uzay üç yüz altmış derece, elli dört bölü üç yüz altmış olasılığı. Öyleyse baktığımız zaman elli dördü dokuza bölecek olursak eğer altı, üç yüz altmışı dokuza bölersek kırk, iki ile sadeleştirdik üç, iki ile sadeleştirdik yirmi. Tabi bize yüzdesi sorulduğu için paydayı yüz yapmaya çalışalım. Yani beş ile genişletelim. Sonuç on beş bölü yüz olur. Yani yüzde on beş ihtimalle A bölgesini vurabilir. Cevap C seçeneğidir. A eşittir bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin alt kümeleri kağıtlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Öyleyse örnek uzayımızın eleman sayısını hemen bulabiliriz. altı elemanlı bir kümenin alt kümelerinin sayısı iki üzeri altıdan altmış dörttür. Torbadan rastgele çekilen bir kümenin üç elemanlı bir küme olması olasılığı nedir? Öyleyse olayın eleman sayısını da bulabiliriz. üç elemanlı alt küme olayı A ile gösterelim. Eleman sayısı altı elemanlı bir kümeden üç elemanlı bir alt küme oluşturmak altının üçlü kombinasyonudur. Bu da altı çarpı beş çarpı dört Bölü bir çarpı iki çarpı üçten bir çarpı iki çarpı üç altı. Buradaki altılar gitti. beş çarpı dört de yirmi. Öyleyse olasılığımız olay, olayın eleman sayısı yani yirmi bölü örnek uzayın eleman sayısı yani altmış dört olur. dörde bölecek olursak yirmiyi dört ile sadeleştirdik beş. altmış dördü dört ile sadeleştirdik on altı olur. Yani beş bölü on altıdır olasılığı. Cevap C seçeneğidir. üç mektup dört posta kutusuna atılıyor. Bu mektuplardan her birinin ayrı kutuya atılmış olma olasılığı kaçtır? Posta kutularını çizecek olursak aşağıdaki gibi bir durum söz konusu olur. Elimizde dört posta kutusu var. bir, iki, üç, dört tane ve üç tane de mektubumuz var. Bizden istenen bu mektuplardan her birinin ayrı kutuya atılmış olma olasılığı. İlk mektubun atılabilmesi için dört seçenek vardır. dört posta kutusundan herhangi birine atılabilir. Geriye kalan iki mektuptan biri birine atıldığı zaman diğerine aynı mektup atılmayacağı için geriye üç seçeneğimiz kaldı. Ve benzer şekilde iki mektup atıldı. dört posta kutusundan iki tane kaldı atılmayan. iki seçeneğimiz olur. Bu olayımızın eleman sayısıydı. Yani mektuplardan her birinin ayrı kutuya atılmış olması. dört çarpı üç çarpı ikidir. Peki geldik örnek uzayımıza. üç mektup dört posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır? Birinci mektubun atılabileceği dört tane posta kutusu vardır. Yani dört seçenek. İkinci mektup için de dört seçenek vardır. Üçüncü mektup için de dört seçenek vardır. Çünkü hiçbir koşul olmadığı için herhangi dört posta kutusundan herhangi birine her bir mektup atılabilir. Buradan dörtler birbirini götürdü. iki ile dördü sadeleştirdik. Aşağısı iki. Pay kısmı üç. Payda kısmı ise dört çarpı ikiden sekiz bulunur. Cevap A seçeneğidir. dört erkek N kız arasından rastgele seçilecek iki öğrencinin ikisinin de kız olması olasılığı bir bölü üçtür. Buna göre N kaçtır? N kız arasından iki tane kız seçeceğiz. Çünkü iki öğrenci seçiliyor. İkisi de kız. N kız arasından iki kız seçilmesi N'nin ikili kombinasyonudur. Bu olayımızın eleman sayısı. Bölü aslında yaptığımız yani örnek uzayımız toplamda n kız dört erkek n artı dört kişi yapar. N artı dört kişi arasından iki kişi seçmektir. Yani n artı dördün ikili kombinasyondur. Bu durumda kime eşit? bir bölü üç eşit. Olay bölü örnek uzay bize seçtiğimiz iki öğrencinin ikisinde kız olma olasılığını veriyor. N'in ikili kombinasyonu n çarpı n eksi bir bölü bir çarpı iki yani iki. N artı dördün ikili kombinasyonu n artı dört çarpı n artı üç bölü bir çarpı iki yani iki eşittir bir bölü üç. Buradan bölü ikiler birbirini götürür. Her ikisi de paydada olduğu için. N çarpı n eksi bir. N ile n'yi çarptık n kare. N ile eksi biri çarptık eksi n olur. Bölü n artı dört ile n artı üçü çarpalım. N ile n'i ve üçü çarptık. N kare artı üç n oldu. Buradaki dört ile n'yi ve üçü çarpacak olursak dört çarpı n dört n artı dört çarpı üç on iki olur. Bu da bir bölü üçe eşit. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak eğer üç ile n karenin çarpımı üç n kare, üç ile eksi n'nin çarpımı eksi üç n eşittir n kare artı üç n artı dört n yedi n artı on iki bulunur. Bu eşitliğin sağındaki ifadelerin tamamı sola atılırsa n kare eksi n kare olarak geçti. üç n kare eksi n kare iki n kare yedi n eksi yedi n olarak geçer. Eksi üç n eksi yedi n eksi on n artı on iki de sol tarafa eksi on iki olarak geçti. Her bir terim ikinin katı. Her bir terim ikiye bölecek olursak n kare eksi beş n eksi altı eşit sıfır olur. Çarpanlarını ayıracak olursak eksi altı ve bir eksi altının çarpanları. Toplamları da n'nin katsayısı olan eksi beşi veriyor. Öyleyse n eksi altı n artı bir biçimde çarpanlarına ayrıldı. Her bir çarpanı sıfıra eşitleyecek olursak n eksi altı sıfır ise n altı veya n artı bir sıfır ise n eksi bir bulunur. Tabi bu n kişi sayısını veriyor. Negatif olamaz. Pozitif olanı alırız. Yani cevap altıdır. D seçeneğidir diyebiliriz. İrem ile Tuğba'nın bulunduğu sekiz kişilik bir gruptan beşi Mersin'e, üçü de İzmir'e gideceklerdir. İrem ile Tuğba'nın aynı grupta olma olasılığı kaçtır? beşi Mersin'e gidiyor.
Bu beş kişi Mersin'e, üç kişi de İzmir'e gidiyor. İrem ile Tuğba aynı grupta olacak. Diyelim ki İrem ile Tuğba Mersin'e gidecek grupta olsun. İrem ve Tuğba. Geri Mersin'e gidecek kaç kişilik yer kaldı? üç kişilik. Grup sekiz kişiydi. İkisi İrem ve Tuğba. Öyleyse geriye kaç kişi kaldı? altı kişi kaldı. altı kişiden üçünü Mersin'e gönderebiliriz. Çünkü Mersin'e göndermek için üç kişilik yerimiz var. Geriye kaldı üç kişi. Bu üç kişiyi de İzmir'e göndeririz. O da üçün üçlü kombinasyonu. Tabi altı kişiden herhangi üçünü Mersin'e göndermek altının üçlü kombinasyonu. Geriye kalan üç kişinin üçünü de İzmir'e göndermek üçün üçlü kombinasyonu. Veya İrem ile Tuğba İzmir'e gidecek grupta olabilir. Yani burada. Dolayısıyla bu İzmir'e göndereceğimiz kişiler için bir kişilik kontenjanımız var. Bir kişilik yerimiz var. İrem'le Tuğba'yı buraya yazdığımız için sekiz kişiden geriye sekiz eksi ikiden altı kişi kaldı. Bu altı kişiden herhangi birini buraya göndermek istiyorsak altının birli kombinasyonu. Geriye kaldı beş kişi. beş kişinin tamamını da Mersin'e gönderirsek, yani beşin beşli kombinasyonu. İzmir'e üç, Mersin'e beş kişi göndermiş oluruz. Yani toplamda sekiz kişi. Öyleyse sorumuzun cevabı altının üçlü kombinasyonu altı çarpı beş çarpı dört bölü bir çarpı iki çarpı üç. üçün üçlü kombinasyonu bir. altının birli kombinasyonu altı. beşin beşli kombinasyonu bir. bir çarpı iki çarpı üç altı. Buradan altılar sadeleşti. beş çarpı dört yirmi artı altı çarpı bir altı. İşlemin sonucu yirmi altı bulunur. Tabii ki bu olayımızın eleman sayısıydı. Yani olasılığı hesaplarken pay kısmına ne yazacağız? yirmi altı. İrem ile Tuğba'nın aynı grupta olma olayı. Genel durum, yani örnek uzayımız ne olacak? sekiz kişiden herhangi beşini Mersin'e, herhangi üçünü İzmir'e göndereceğiz. sekiz kişiden herhangi beşini Mersin'e göndermek sekizin beşli kombinasyonu. Geriye kalan üç kişinin üçünü İzmir'e göndermek üçün üçlü kombinasyonudur.
sekizin beşli kombinasyonu beşe üç eklediğimizde sekiz olacağı için sekizin üçlü kombinasyonuyla aynıdır. Yani sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü bir çarpı iki çarpı üç ile aynıdır. üçün üçlü kombinasyonu da birdir. bir çarpı iki çarpı üç altı. Buradaki altı ile sadeleşti. İşlemin sonucu elli altı olur. Yani örnek uzayımızın eleman sayısı da elli altı. Pay ve payda iki ile sadeleştirirsek yirmi altı ikiye böldük on üç. elli altı ikiye böldük yirmi sekiz olur. Cevabımız D seçeneğidir. on üç bölü yirmi sekiz. A eşittir üç, dört, beş, altı, yedi kümesinin elemanları ile yazılan rakamları farklı ve üç basamaklı tek sayılar kartlara yazılarak torbaya atılıyor. Öyleyse örnek uzayımızın eleman sayısını bulabiliriz. Bu kümenin elemanlarıyla rakamları farklı üç basamaklı tek sayı yazacağız. Tek sayı olabilmesi için birler basamağının tek olması lazım. Buradaki tek elemanlar üç, beş, yedi. üç, beş, yediden herhangi biri birler basamağına gelirse tek sayı olur. Yani üç seçenek vardır. Toplamda iki, dört, beş eleman var. Rakamları farklı dediği için beş elemandan birini buraya kullandık. Geriye dört eleman kaldı. Yüzler basamağı için. Onlar basamağı için dört elemandan herhangi birini kullanınca üç eleman kalır. üç seçenek kalır. Öyleyse örnek uzayımızın eleman sayısını dört çarpı üç on iki, on iki çarpı üçten otuz altı buluruz. Örnek uzayın eleman sayısı otuz altı. Soruya devam edecek olursak torbadan rastgele çekilen bir kart üzerindeki sayının üç yüz altmış beş olma olasılığı. Olayı A diye düşünürsek A olayı üç yüz altmış beş olması. Yani bir durum vardır. A olayının eleman sayısı da birdir. Yani bu rakamları farklı kartlardan, tek olan kartlardan, üç basamaklı tek sayı olan kartlardan herhangi biri zaten üç yüz altmış beştir. Yani eleman sayısı birdir. Öyleyse olasılık olayın eleman sayısı bölü örnek uzayın eleman sayısına bir bölü otuz altı bulunur. Cevabımız E seçeneği olacaktır. beş negatif ve dört pozitif sayı arasından rastgele üç sayı seçiliyor. Bu sayıların çarpımının negatif olması olasılığı kaçtır? beş negatif sayı var. dört tane de pozitif sayı var. Ve rastgele üç sayı seçeceğiz. Çarpımının negatif olmasını istiyoruz. Biliyorsunuz pozitifle negatifin çarpımı negatiftir. Yani artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı ile artının çarpımı da artıdır.
Buna göre üç sayı seçeceksek ve çarpımın negatif olmasını istiyorsak bir tane negatif seçeriz. iki tane pozitif seçeriz. Pozitiflerin çarpımı pozitif çarpı negatif eksi olur. Artı çarpı artı çarpı eksi çarpımları eksi olur. Veya şöyle düşünebiliriz. Üçü de negatif olursa negatifle negatifin çarpımı artı, artı ile negatifin çarpımı yani eksinin çarpımı gene eksi olur. Öyleyse olayımızı şöyle hesaplayacağız. beş negatif var elimizde. beş negatiften birini seçiyoruz. beşin birli kombinasyonu çarpı iki tane pozitif seçeceğiz. Elimizde dört pozitif sayı var. dört pozitiften iki tane pozitif seçmek dördün ikili kombinasyonu. Veya üçü de negatif olmasını isteriz. Elimizde beş negatif olduğu için beşin üçlü kombinasyonudur. Bu olayımızın eleman sayısıdır. Olayı A diye düşünecek olursak eleman sayısı S A eşittir beşin birli kombinasyonu çarpı dördün ikili kombinasyonu artı beşin üçlü kombinasyonu oldu. beşin birlisi beş, dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü ikiden altı. üçe iki eklediğimizde beş olduğu için beşin üçlü kombinasyonu beşin ikili kombinasyonu olan beş çarpı dört bölü iki yani ona eşittir. beş çarpı altı otuz. otuz artı on kırk bulunur. Yani olayın eleman sayısı kırk. Geldik örnek uzayımızın eleman sayısı. Aslında yaptığımız nedir? beş negatif dört pozitif sayı toplam dokuz sayı yapar. Bu dokuz sayıdan rastgele üç sayı seçiyoruz. dokuzun üçlü kombinasyonudur. Öyleyse dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü bir çarpı iki çarpı üçten iki ile sekizi sadeleştirdik dört, üç ile dokuzu sadeleştirdik üç, üç kere dört on iki, on iki çarpı yedi seksen dört bulunur örnek uzayın eleman sayısı. Olasılığımız ise olayın eleman sayısı kırk bölü örnek uzayın eleman sayısı seksen dörtten her birini sekiz ile sadeleştirirsek kırk bölü sekiz beş, seksen dört sekize bölmedi. Pardon arkadaşlar, dört ile sadeleştirelim o zaman. kırkı dörde böldük on olur. seksen dördü dörde böldüğümüzde yirmi bir olur. Öyleyse olasılığımız on bölü yirmidir. Cevabımız C seçeneğidir.